Sorduklarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben ümmetime iki nasihat bırakıyorum. Birisi konuşur, diğeri ise konuşmaz. Konuşan Kur'an-ı Azimüşşan'dır önümüzde. İşte ahkam-ı ilahiyesiyle İslamiyet yirmi dört bin meseleden ibaret. Yani nikahıyla, talakıyla, dünya hayatı ki Kur'an-ı Azimüşşan bakın altı yüz sayfa, altı yüz sayfanın dört yüz sayfası sadece dünyayı anlatıyor bize. Dünyada nasıl bir hayat nizamı yaşayacağız? Allah ve Resulü'nün razı olduğu şekilde İslam'ın bize öngördüğü nasıl bir hayat yaşayacağız? Dünya nizamını, hayat nizamını anlatıyor. Hayatımızı buna göre derç edersek, Kur'an-ı Kerim'e sadece yanık sesli bir aşk-ı şerif okunduğu zaman da ondan bir anlık bir etkilenmeyle arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i anlamış olmayız. Mümkün değil. O zaman söylendi ya, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim değil, okuttuğumuz Kur'an-ı Kerim de değil, dinlediğimiz İslam değil veyahut anlattığımız İslam değil arkadaşlar. Yaşadığımız İslam bizi kurtaracak. Hayatına girebildiyse beş vakit namaz, gözlerini kepenkleri haramlara karşı kapatmak, dilini Allah için tutabilmek, bu şekilde hayat nizamına Kur'an-ı Kerim girdiyse o zaman o Kur'an-ı Kerim bize faydası ahirette var. Bunlar hep bildiğimiz mevzular bunlar da. Yani laf olsun, vakit doldurmak için söylemiyoruz. İlla tekrarda bereket vardır. E tekrar ahsen velev kâne yüz seksen. Tekrar yüz seksen defa da söylense herkesin bundan alacağı mutlaka bir şey vardır. Gidiyoruz ahiret arkadaşlar. İbrahim amca ne hayalleri vardı. O cami şerifi bitirmek, orada değil mi, mukabele okunması, Ramazan-ı Şerif'e kadar şuraya kadar geliriz. Ramazan-ı Şerif'te şurada alt katını tamamlarız. Orada teravihle başlarız bu işe. Gibisinden kim bilir ne hayaller vardı. Ne hevesler vardı. Ama o aşkla, o heyecanla şimdi ahirete gitti. Camisinin dibinde mezar orada. Şimdi oradan bakıyor işte. Ne oluyor, ne bitiyor. Allah'ım tamam erdirmeyi nasip etsin. Evlatları burada, kardeşler burada, yeğenleri, kayınları burada. Onlar Allah için hep beraber, biz de buradayız arkadaşlar. Sadece onlara ait olan bir şey değil. Hep beraber inşallah onun yüzünü ak edecek ahirette. İnşallah biz de geri kalanlar güzel çalışmalarla bu işte bitecek Allah'ın izniyle. Yani Allah'ın sözleri hakikaten bu işi özellikle bu Karadeniz milletine, bu camiyi yapma, camiyi böyle inşa etmek hevesini Mevla kalplerine koymuş. Onun için e, kimisi para pul meselesini yapar ama bunu Allah bu cami sevgisini koydu. Efendi Hazretlerimiz e, Sultan Selim Camii'de vaaz ediyor. Tabi ekseri cemaatin yarısı hemen hemen Karadeniz, Rizeli, Trabzonlu, Giresunlu falan. O istikamet Karadeniz sahil bölgesi insanlar, Müslümanlar. Efendi Hazretleri cennetin işte abdest aldığın zaman camiye gittiğinde geldiğinde, abdest alırsan dünya kelamı konuşmazsan, ondan sonra üç defa inna enzelna fî leyletil kadir, Kadir suresini okunsa, üç defa okunsa bir hamd köşkü inşa edilir, bina edilir. O köşk ki, düşün bir köşkte yetmiş bin tane balkon var. Ahiretteki köşkü bizim dünya gibi anladığımız gibi değil orası. Zebercetten, altından, elmastan, yakuttan yapılmış köşkler var. E camiye her gittiğinde geldiğinde köşk inşa edilir Allah'ın izniyle.
Bu kadar dedi arkadaşlar kazanmak varken koskoca şehirler bina. Ramazan-ı Şerif'te bir tesbihat var. Mevla kim bu tesbihatı yapsa şehirler bina eder onun için diyor Mevla. Şehirler, binalar değil. Şehirler hazırlanır onun için. altmış tane dünya büyüklüğünde cennet var. Samimi ihlaslı Müslüman için.